Merhaba, Ayurveda meditasyonda nasıl bir mum, nasıl bir renkle kullansak nasıl bir sonuç verir? Konumuz bugünkü dersimizin. Ama gelelim siyah renk mum. Eğer meditasyonda kullansak nasıl bir etki verir? Ayurveda kaynaklarına göre şöyle diyor. Siyah renk mum kullansanız da terse çevirme frekansı, yani bir olayın enerjisini terse çevireceksiniz, siyah renk mum kullanın diyor. Eğer siyah renk mum kullansanız uyumsuzluk enerjiyi sende uyanır. Yani bir şeye uyum sağlamak istemiyor, uyumu kırmak istiyorsun. O zaman siyah mum. Ve ya devamında diyor ki özgürleştirmek için bir vakada, özgürleştirmek için meditasyonunda siyah renk mumu kullan diyor. Sana özgürlüğü verir diyor siyah renk. Çok ilginç değil mi?